Kılıcımız var. Bir enç basalım ona da. Ay ay ya XP bitirdi kardeşimiz ya. XP'sizlik bitirdi ya. Ha, o niye gitmiyor bu sefer de? Arkadaşlar şu iskelet spawner bulduğumuz yere gidelim. Orada XP kasalım bence. Bu ne yapıyor la burada? Dur lan. Yoksa olmayacak. Çok az XP'miz var. Oluyor. Bunlardan. Uyuyalım abi. Çöpleri aldık, atarız şimdi. Ver abi su kovası. Sandık. Nerede kovalar? Lav varmış. Lav varmış. Şunları ver, kullanırız. Ver şunu da şuraya. Tamam, şu kovayı ver. Bize su lazım abi. Şuradan nereden alalım su? Burada vardı, su da almışız. Abi XP çok lazım ya. Baba şurası arkadaşlar bizim işaretlediğimiz yer. Orada iskelet spawner var. Arkadaşlar suyu görüyor musunuz? Ne güzel. Böyle olması nasıl olduğunu ya abi ben niye konuşamıyorum ya. Böyle olmasını istiyorsanız nasıl yapılacağını gösterebilirim arkadaşlar ileriki videolarda. Siz de böyle oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle aşağı inelim. İskeletleri aslında yukarı çıkarsak iyi olur da. Aşağı merdiven yapabiliriz. Biraz odun. Şöyle.
Abi ipeksi kazma olsaydı şimdiye güzel olurdu da neyse çıkmadı. Burayı yine bir işaretleyelim arkadaşlar şöyle. Bir tane masa yapalım. Masa. Merdiven. İnelim abi. Arkadaşlar. Ben ineyim devam edeyim diyecektim. Ama bakalım. Yakınız herhalde. Ya da ben halledeyim geleyim arkadaşlar. Dur yanlış. Arkadaşlar merdiven bitti. Merdiven bitti şurada. Daha gidiyoruz yani. Neredeymiş oğlum bu? Bayağı aşağıda arkadaşlar. Bunları yukarı zaten çıkaramayız. Gördüğünüz gibi. İskelet spawnları. Şimdi şöyle su koyacağız mecbur. Şimdi iskelet doğar ya. Dur dur. Suyu koymayalım şimdilik. Şöyle etrafını çevirelim. Şunları bir kır abi. Şunu da kır. Bunu da kır. Tamam. Şunları ver. Şuraya bir sandık koyalım. Biz burayı maden yapmışız burada. Şunları bir atalım arkadaşlar. Bal kabağı bilmem nesi. Ivır zırtı curtu. Plağı. Şöyle bir tık genişletsek iyi olur ya. Çünkü hani biraz daha geniş yerde olursa daha çok doğabilir. Abi daracık yani. Baksanıza. Şöyle kazalım. Güzel. Suyu koyduk. Nereye gidiyor abi? Bir tane de buradan kazalım. Şöyle. XP başka türlü zor kazıyoruz ya. Harbi zor kazıyoruz yani.
Hani ipeksi kazma olsa daha şimdiye şey yaptıydık da. Şu sınırsız su kaynağı yapalım arkadaşlar biz bir. Mesela şuraya sınırsız su kaynağı yapalım. Şöyle. Ha. Şuraları aydınlat abi, doğmasınlar. Şuraya da koyduk. Tamam. Şöyle. Aldık arkadaşlar şöyle suyumuzu. Tamam. Bunlar şöyle gelsin. Buradan da gelsin. Tamam, buradan nereye gidiyor? Ha. Oğlum bir sen eksiktin la. Bir sen eksiktin la. Tamam. Bakalım daha geliyor mu lan? Daha geliyor. Şurada dursun bunlar. Yandan geçelim şöyle. Güzel. Abi bak lapis bulduk. Bedava alırım. Bedava lapis bulmuşuz. Kaçırır mıyız? Kaçırmayız. Şöyle şuraya da kazalım. Heh. Şimdi arkadaşlar iskeletler şöyle gelecek. Tamam mı? Burada duracak. Ben alttan şak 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 vuracağım. Bir sürü iskelet de birikir burada. Ben şuraya şöyle şey yapmam lazım buraya. Şuradan şöyle gidip buradan iniş. Şöyle su koyalım buraya. Tamam. Allah, torç koymuşuz. Şimdi torçları kıralım arkadaşlar. Bakalım görelim. Çalışıyor mu?
Yemek yiyelim. Kırdık. Şuraları kapat abi. Şunlar parlıyor. Gördüğünüz gibi doğdu arkadaşlar. Orada birikecek, biz bunları öldüreceğiz. Tamam. Geldik gördüğünüz gibi. Hey! Lan. Oğlum. Bu da her yerden vuruyor ha. Her fırsatta vuracak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolayca XP kasabiliyoruz. Bunlardan damage yemememiz için buraya şöyle slab koyacağım.